Gelirken yün alma unutma Rami'den. Ben kızlarla çay içmeye gidiyorum ovuya.
Tamam anam benim.
Seninkiler işin içinden çıkamamışlar. Dediler ki ne Hafize sen gel bir bak. Sen anlarsın dediler.
Zümrüt bak bunlardan diye çok faydalı diyorlar.
Tamam sağ ol.
Öyle bir iki tane olmaz, koy önüne işte.
Ben de gittim. Şimdi böyle kocaman bir havuz yapmışlar. Böyle büyük bir boruyla da dereden su getiriyorlar. Emme ve lakin baktım ki bir tanesi havuzun altından böyle hortumu uzatmış kendi dağlasına. Öteki de gelmiş kendi dağlasına bir hortum çekmiş. Öteki de gelmiş kendi dağlasına bir hortum çekmiş. Bir de diyorlar ki, şimdi diyorlar bu boru bu havuzu bir günde dolduruyor. E biz diyorlar bu hortumlarla yarım günde dağlayı suluyoruz. Ondan sonra su bitiyor, su bekliyoruz. Ulan salak adam dedim. Senin havuzunu yarım günde dolduracak bir boru lazım. Niye anlamıyorsun dedim. Koyarsın yanına bir boru daha dedim. Havuzun yarım günde dola. Siz de üçünüz hortumlarınızla darlalarınızı yarım günde rahat rahat sularsınız dedim. Bunu da anlamayacak ne var dedim.
İlahi Hafize teyze, havuz problemi gibi oldu bu.
Ya benim problem ettiğim yok. Onlar problem ediyor be Zümrüt.
Vallahi ben bile havuz problemini bu kadar güzel anlatamazdım ha.
Yok yok, sen zaten havuzu mavuzu problem etme. Sen yediğine içtiğine dikkat et canım.
Oo ya ben geç kaldım, benim dersim var ya.
Zümrüt bak dikkat et kendine. Bak terli terli su içme sakın.
Sağ olasın. Hadi görüşürüz.
Bak camlar da açık gidiyor.
Neyse ben bir çayları tazeleyeyim.
He tazele tazele.
Ben de sana yardım edeyim.